Arkadaşlar merhabalar. Bugün de Arge'nin yani kalayın gizli özelliklerini burada keşfedeceğiz. Bilinmeyen bir özelliği var gizli. Onu söyleyeceğim ben. Şurada bizim bir deney yerimiz var arkadaşlar. 1,5 metre toprağın altında bir boşluğumuz var. Aşağı yukarı 7-8 sene önce ayarladık, yaptık. İçinde bir bronz bir de gümüş küçük parça var. Toprağı üzerine kapattık, öyle duruyor. Küçük bir boşluk. Aşağı yukarı bir 40 santim iç derinliği var. Uzunluğu da 1 metre falan. Öyle bir boşluğumuz. 1,5 metre toprak var üzerinde arkadaşlar. Şimdi burayı normalde altın olmadığı için bizim Ar-Ge'miz buraya ilgi duymuyor arkadaşlar. Örnek veriyorum. Bu başka yerler için de geçerli olabilir. Şimdi örnek veriyorum, bir mezar buldunuz ama altın yok içinde. Boşluk var. İşte bronz başka bir şeyler var. Burada boşluğu da teyit edebiliyor. Üstünde diğer bir metal varsa onu da görebiliyor. Eğer yoksa görmüyor. Ama yan tarafına geçtiğin zaman onu görmüyor. Yani sadece üstündeyken yani ona ilgi duyabilir. Bu şekilde bunu da test amaçlı kullanabilirsiniz. Şimdi örnek veriyorum, burası boşluk. Ben şimdi geleyim. Evet. Şu an boşluğun üzerindeyim arkadaşlar. Şimdi buranın derinliğini bize ölçecek. Evet, şimdi bakalım. Açalım bir cihazımızı. 1, 2, evet. 2,5, 2,60'da kaldı arkadaşlar. Bu ne demektir? Elimizden itibaren 2,60 ölçüm yaptı arkadaşlar. Yani toprakla elimizin arası aşağı yukarı kaç metredir? 1 metre. Yani 10 santim falan filandır. Evet. Ondan aşağıda 1,5 metre derinliği var. Yani bu şekilde bundan test edebilirsiniz boşluklarınızı. Eğer etrafta herhangi bir altın yoksa, içinde de altın yoksa bu Ar-Ge ile de oranın boşluk olup olmadığını test edersiniz ve etrafında çizebilirsiniz yani onun ebatını da. Çünkü yarım metre yan tarafına geçtiğin zaman o boşluğu görmez, ilgi duymaz. Sadece üstündeyken öyle bir ilgi duyuyor arkadaşlar. Diğer türlü çalışmıyor. Yani Ar-Ge'nin gizli özelliği budur. Bunu ben sizlere söyleyeyim dedim. Aldığım şey de budur. Tecrübe de budur. Ar-Ge ile alakalı. Evet, işinize yarar diye düşündüm. Onun için böyle bir video çektim. Şurada da objesi var. Şuradaydı objelerin ikisi de. Boşluğun tam köşesine koyduk. Bakalım onlar da ölçecek mi yine?
1, 2, evet. 2 çeyrek. Bak bunu biraz fazla ölçtü arkadaşlar. Çünkü bu tabanda objeler. Diğer boşluğu tavandan ölçüyor. Yani 2,5'u geçti. Yani 3'e yaklaştı. Tabanda olduğu için. Evet arkadaşlar, ölçüm de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.